Açmayı unutmuşum, kaydı açtım. Şimdi arkadaşlar ikinci soruda ne dedik? Ee, yediden sonraki sayılar olacak. sekiz, dokuz, on, on bir diye gidiyor arkadaşlar. Ee, C'yi nasıl yapacağız peki? C'ye bir bakalım. Şimdi C'de de basit olmasını istiyor. Yani pay paydadan küçük olacak arkadaşlar. Pay paydadan küçük olacak. Ama bizim e, payımızda yani kareye ne yazıyorsam onun bir fazlasını paya yazıyormuşum gibi düşünelim. Yani ben buraya bir yazarsam iki bölü beş oluyor gibi düşünün arkadaşlar. altı yazarsam diyelim ki altı yazdım. yedi bölü beş oluyor gibi düşünün arkadaşlar. Buna göre bana karenin alabileceği değerleri söyleyeyim bakalım. Yani kareye ne yazıyorsan e, pay onun bir fazlası kadar değer alıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Esma söyle bakalım kare hangi değerleri alabilir?
Hocam em, kare dört, üç, iki, bir ve sıfır.
dört, üç, iki, bir ve sıfır değerleri alabilir dedi. Bakalım bir.
Evet, çünkü hocam em, artı bir yazdı.
dört değerini alamıyor ama. dört değerinde bir sıfır var.
Dörtlerini aramıyor çünkü artı bir var.
E, pardon hocam dört olamıyor. Evet.
dört olamıyor. dört olduğunda arkadaşlar beş bölü beş olur. beş bölü beş de nedir?
Evet,
Bileşik kesirdir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? dörtten daha küçük olan değerler üç deyince dört bölü beş, iki deyince üç bölü beş, bir deyince iki bölü beş ve sıfır deyince de bir bölü beş olur. Yani sıfır, bir, iki, üç diyebiliriz arkadaşlar cevaba.
Evet.
Evet, buraya geçtim. Şimdi şöyle bir sorumuz varmış. sekize geçtik arkadaşlar. sekize baktın. Aşağıdaki verilen kesirler bileşik kesir olduğuna göre sembollerin alabileceği doğal sayı değerlerini bulunuz. Şimdikini siz yapıyorsunuz. Bileşik olması için ne yapacağız arkadaşlar? Bileşik olması için bileşik yazalım şöyle. Bileşik. Bileşik olması için arkadaşlar e, pay payda eşit olacak. Pay ve payda birbirine eşit olacak arkadaşlar. Ya da pay paydadan büyük olacak arkadaşlar. Pay payda birbirine eşit olacak ya da pay paydadan büyük olacak arkadaşlar. Buna göre söyleyin bakalım hangi değerler olabilir. Berat Güler birincisini söyle bakalım.
Öğretmenim birincisi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye devam ediyor.
üç, dört, beş diye gidiyor.
Öğretmenim.
Peki bir dakika. Berat şunu soracağım. iki olabilir mi peki Berat?
Evet.
iki de olabilir değil mi?
Sonra yazmayı unutmuşum.
Çünkü iki olduğunda pay ve payda birbirine eşit oluyor. Yani ikiden itibaren sonsuza kadar değerler alabilir arkadaşlar. Peki B için?
Yazmayı unutmuşum.
Sıkıntı yok canım benim. Problem değil. Barış Karakış söylesin.
De, de ben.
Barış Karakış söylesin.
B'yi. B
Öğretmenim, şey B için dört, üç, iki, bir öğretmenim olabilir.
dört, üç, iki ve biri alabiliriz arkadaşlar. sıfır alamayız arkadaşlar. sıfır olmuyor. sıfır neden olmuyor diye soranlar olursa sıfır değerini koyarsak arkadaşlar bir sayının sıfıra, ya bir kesirde paydanın sıfır olamayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir sayı sıfıra bölünemez ama sıfır her türlü sayıya bölünür arkadaşlar. Ama hiçbir sayıyı sıfıra bölemeyiz arkadaşlar. Yani paydayı sıfır yazamıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ama tabii e, paydanın sıfır olmaması gerekiyor.
Hocam benim sesimi açtınız.
E, yanlışlıkla gelmiş olabilir, senin üstüneydim. E, C'ye bir bakalım arkadaşlar. C'yi kim yapacak? Parmakları kaldır.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Hocam ben.
Bir dakika lütfen. Öğretmenim demeyelim durmadan. Parmak kaldır. Parmak kaldır. Çok basit. Kaldır bakalım parmağını. Birazcık daha fazla kişi kaldırsın bakalım. Bana durmadan WhatsApp'tan mesaj atılıyor. Evet.
Bu çok kolay.
Yağmur söyle bakalım kolaysa.
Hocam e, sıfır, bir, iki, üç ve dört.
iki, üç ve dört dedi. Bakalım bir. sıfır dediğimizde sekiz bölü üç, bir dediğimizde sekiz bölü dört, iki dediğimizde sekiz bölü beş, üç dediğimizde sekiz bölü altı, dört dediğimizde sekiz bölü yedi oluyor. Peki beş diyebilir miyiz?
Hayır hocam.
Niye peki?
Diyebiliriz.
Pay ve payda birbirine eşit olamaz mı?
Hocam diyebiliriz. Birleşik olur.
Hocam diyebiliriz. beş
Diyebiliriz değil mi?
Hocam diye
üstü altı sekiz olduğu için bileşik kesirde e, sayı yani pay ve payda e, eşit olabiliyordu.
Yani dörde kadar dedin ama beş de oluyor canım. beş dersen beş artı üç sekiz olur. sekiz bölü sekiz de birbirine eşit olduğu için ne oluyor? Bileşik kesir oluyor. Bileşik kesirin kuralı neydi? Tekrardan yazalım arkadaşlar. Siz de istiyorsanız yazın. Bileşik kesir dedim şöyle. Pay eşittir payda yapabiliriz. Ya da payımız büyüktür paydadan. Böyle diyoruz arkadaşlar. Bunu yazabilirsiniz istiyorsanız. Aynı şeyi basit kesir içinde pay küçüktür payda diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Devam edelim. Şöyle bir...
Orada sekiz yazıyormuş.
E... Aynen orada sekiz yazıyor. Açtım işte. dokuz açtık. Ee, kare bölü üç basit kesir olduğuna göre karenin alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır? Şimdi karenin alabileceği en büyük değer bu bir basit kesirmiş arkadaşlar. Direkt cevabı söyleyebilirsiniz. dokuz ve onu inceleyin arkadaşlar buna göre. dokuz ve onu inceleyin.
Bekliyorum.
Hocam ben yaptım bile.
Tamamdır. Herkes bir kaldırmaya çalışsın. Bilal, yaptıysan parmağını kaldırabilirsin. Herkes kaldırsın.
Hocam çok kolay ama.
Hocam çok basit bunlar.
Bekliyorum. Evet, birisi yapsın bakalım. Ee, Bilal söyle bakalım dokuzu.
Hocam bana mı dediniz?
Evet Bilal, sana dedim. Söyle bakalım dokuzun cevabını.
Hocam iki.
iki en büyük değer oluyor. sıfır, bir ya da iki değer alabilir. iki de en büyük değer olur arkadaşlar. Onun cevabını bana Kerem Bülbül söylesin.
Hocam e, cevap
Bir dakika Kerem, ben sana daha demin yaptırmıştım. Dur. Dur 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 dur.
evet.
Dur dur sana yaptırdım. Şimdi yaptırmadım, birine kaldırayım. Ee, Eda Nur sen söyle.
Hocam ben Hocam e, o karenin alabileceği en büyük değer ondur.
ondur evet arkadaşlar. Eşit olduğu değer en büyük değer olabilir arkadaşlar. Şöyle iki sorumuz daha kaldı son. Onları da bir çözelim. Sonra devam edelim arkadaşlar. Üçgen bölü dokuz bileşik kesir olduğu, olduğuna göre üçgenin alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır dedik. Üçgen bölü dokuz bileşik kesir olduğuna göre üçgenin alabileceği en küçük değer.
Hocam bunu da söyleyebilirsiniz.
Sıkıntı yok. Parmak kaldır. Parmakları indirdim. Yapanlar bir kaldırsın. Bak yapmayanlar da gözüm şu anda. Kimler yapmamış bakalım bir. Bekliyorum. Evet, herkes kaldırmış neredeyse. Efe Poyraz, bir fikrin var mı canım?
Var öğretmenim.
Hmm, senin internetinde bayağı bir sıkıntı var. İstesek de sesine erişemeyeceğim gibi duruyor. Efe Poyraz canım, sesinde biraz sıkıntı var.
On iki de kare birbirine Olduğuna göre
Allah.
Efe sesin çok kötü geliyor.
Biliyorum, tamam. Şöyle bir e, şey yapalım. Efe sesini açma dur. Efe dur.
Hocam bir
Efe dur. Efe ne olur sesini açma dur. Heh, tamam, sesleri açmayı kapattım. Efe e, internetine bir bak. E, bir internetini düzeltmeye çalış. Gerçekten sesin gelmiyor. Hani sesin geliyor da hani slow motion geliyor yani. Bayağı bir yavaş geliyor. Medine, e, sende bir fikir var mı canım on birinci soru için?
Öğretmenim yok.
Yok mu? Bileşik kesirler nasıl oluşuyordu peki? Bileşik kesirlerin özelliği neydi? Söyleyebilirsin bana.
Payı paydasından büyük veya e, eşit olan.
Yani şimdi üçgen ya dokuzdan büyük ya da üçgen dokuza eşit olması gerekiyor değil mi? Yani üçgen dokuz ve dokuzdan büyük sayılar dokuz, on, on bir diye gidiyor değil mi?
Evet.
Peki on birden sonsuza kadar gidiyor.
Evet.
Yani alabileceği en küçük değer nedir burada sence? dokuzdan başlıyor sonsuza kadar gidiyor. Sonsuz işareti de bu mesela. En küçük nedir?
Dokuz.
dokuzdur. O zaman cevabın nedir? dokuzdur diyoruz. Bu kadar basit aslında. Peki on ikinci soruya bak. Bir bütüne eşit olduğuna göre bütün neydi şimdi? Bütün ne demekti arkadaşlar? Bir bütün. Yani tam elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu nasıl olabilir? Mesela altı bölü altı bir bütün oluyordu arkadaşlar. Mesela on iki bölü altı, on ikiyi altıya bölersen iki bütün gibi düşün. O zaman şöyle düşünelim arkadaşlar. Şimdi bir sayı bölü on iki bir bütüne eşitmiş arkadaşlar. Bir bütüne eşitmiş. Karenin alabileceği değer kaçtır diyor. Kim söyleyecek? Zühre söyle. Zühre. Ha, sesini açmam gerekiyor, doğru.
Hocam kare eşit olduğuna göre diyor on iki hocam.
Kare on iki bölü on iki bir bütün olduğu için kare on iki olur diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Cevabı yazalım. Cevabı yazdıktan sonra da başka bir konuya geçiyoruz arkadaşlar. yüzüncü sayfayı devirdik sizle beraber. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Evet, geçtim arkadaşlar bir sonraki sayfaya. Şimdi önemli bir konuya geldik arkadaşlar. Burası çok önemli. Dinleyelim. Tam sayılı ve bileşik kesirlerin birbirine dönüştürülmesi. Şimdi bir tane arkadaşımız demişti, hocam demişti. Tam sayılı kesirleri bileşik kesir gibi yazabilir miyiz? Bileşik kesirleri de tam sayılı kesir gibi yazabilir miyiz? İki tane olayı var arkadaşlar bunun. Tam sayılı kesir bileşik kesir gibi yazılabilir. Bileşik kesir de tam sayılı kesir gibi yazılabilir arkadaşlar. Böyle bir konumuz var. Şimdi bunu işleyeceğiz. Ee, bunun böyle konu anlatım kısmına uzun uzun girmiyorum arkadaşlar. Modelleme, bir dakika, biri yine kamera açmış. Esma'cığım kameranı kapatabilir misin canım?
Arkadaşlar ben direkt size konu üzerinden gideceğim. Modellemeler üzerinden de üst, üstelemeyeceğim. Direkt arkadaşlar konu üzerinden, soru üzerinden gitmek istiyorum. Böyle daha kolay olacağına eminim. Ee, konu anlatımını e, evde tabii ki de yazıyorsunuz bütün konu anlatımlarını defterinize. Her işlediğimiz konudan sonra o konu anlatım tarafını yazacağınızı söylemiştim zaten. Tekrar tekrar söylüyorum. Ama anlatırken ben şu anda direkt nasıl işleyeceğim arkadaşlar, nasıl dönüştürüldüğünü inceleyeceğiz. Şimdi diyor ki tam sayılı kesri bileşik kesre çevir diyor. Şimdi mesela iki tam bir bölü üçü bileşik kesir gibi yazacağım arkadaşlar. Şimdi burayı iyi dinleyin. Burayı yaparken arkadaşlar nasıl yapacağım? Kalemimi, renkli kalemimi aldım. Aşağıya çarpı koyuyorum. Yukarıya ne koyacağım? Artı koyacağım arkadaşlar. Yani bu ne demek aslında? iki ile üçü çarp bir koy. iki ile üçü çarp bir ekle sonuca. iki kere üç altı. bir daha eklersem yedi olur arkadaşlar. Paydayı ne yapıyorsun? Aynen yazıyorsun. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bakın sizden tam sayılı bir kesir istediğinde ne yapacaksınız? Tam sayıyla paydayı çarpıyorsunuz. Payla topluyorsunuz sonucunu. Sonra nereye yazıyorsunuz arkadaşlar? Yukarı. Daha sonra paydayı aynen yazıyorsunuz. Yani bunun cevabı ne oldu? yedi bölü üç. B'ye bakalım. sekiz tam üç bölü dört. sekiz tam üç bölü dört. Aşağıya renkli kalemimde ne yazıyorum? Çarpı. Yukarıya ne yazıyorum? Artı. Eşittir dedim arkadaşlar. Payda zaten aynı hep. dörttü. Paydaya dört diye yaz. Hiç sıkıntı yok. Paydalar hep aynı çıkacak arkadaşlar. Ama üstü farklı çıkıyor. dört kere sekiz otuz iki. üç ile toplarsam otuz beş bölü dört. otuz beş bölü dört bizim doğru cevabımız olmuş oldu. Bir tane daha yapıyorum. Gerisini siz yapacaksınız arkadaşlar. C'ye bakıyoruz. C'ye bak bakalım. C'ye bak. C'de ne diyor? bir tam bir bölü beş diyor arkadaşlar. Eşittir dedik. Renkli kalemimde tekrardan gösteriyorum. Bak şimdi aşağıya çarpı yukarıya artı. beş kere bir beş, bir de altı. Payda da aynı şekilde yazılıyor. altı bölü beş. Bu kadar basit arkadaşlar. Burası anlaşıldı mı? Anlamadığımız bir yer var mı? Burası formül arkadaşlar. Bizim dönüşüm formülümüz bu şekilde oluyor. Anlaşıldı mı? Anlamayan varsa parmak kaldırsın. Bakın burası çok önemli. Burası çok önemli arkadaşlar. Anlayan var, anladıysanız sıkıntı yok. Berat nereye anlamadın canım? Berat.
Öğretmenim bir yere anlattım sen. Öğretmenim yapanların parmak kaldırdığını anladım sadece o kadar.
Ha pa anladım tamam. Yani şu an diğer sorular için mi kaldırdın? Berat. Diğer sorular için kaldırdın değil mi? Anlayamadım tam.
Evet öğretmenim.
Ha tamam. O zaman arkadaşlar Ç'den H'ye kadar bakın bakalım. Formülü söyledim. E, tam sayımızda öndeki tam sayıyla paydayı çarp. Payla ekle. Yukarıya koy. Payda aynı kalsın. Yani bütün sorularda paydalar hep orada ne gösteriliyorsa o diye çıkacak. Sadece yukarıdaki sayıyı değiştireceksin. Bekliyorum. Ç'den H'ye kadar yapmaya başlayın bakalım. Evet. Başlayalım Ç'den itibaren. Artık yavaş yavaş başlayalım. Ee, sıradan yaptırıyorum. Aşağıdan yukarı ama. Yağmur birinciyi söyle bakalım. Ç'yi. Yağmur Ç. Şöyle açtım ha. Ses açmam gerekiyor değil mi? Dur bir dakika. Sesini açabiliyorsun şu anda Yağmur.
Hocam Ç değil mi?
Evet Ç.
Hocam ilk önce üç kere üçü çarpıyoruz dokuz.
Hı hı.
dokuz artı iki on bir. on bir bölü üç yani cevap.
on bir bölü üç. üç kere üç dokuz. iki ile topla on bir bölü üç. Arkadaşlar hiç böyle hani e, artı eksi çarpı koymanıza bile gerek yok aslında. Hani işlem uzun uzadıya yapmanıza gerek yok yani. Aşağıya çarpı yukarıya artı koy. dört kere beş yirmi. İşte o şekilde yap işte. Hani ben de durmadan cevaplıyorum. Heh. E, Yağmur yaptı. Zühre söyle.
Hocam e, D değil mi?
D evet. Az kalsın çözüyordum onu hadi. Kendimi tutamıyorum. Hadi sen çöz. <laughs>
Yir- yirmi bir bölü beş.
yirmi bir bölü beş. Evet. E'yi kim yapacak? Eda Nur söyle E'yi.
Hocam E em, yirmi bölü sekiz.
yirmi bölü sekiz. Çok güzel. Ee, biraz yukarılara çıkalım. Ahmet Doruk söyle bakalım F.
Ahmet.
Öğretmenim F öğretmenim üç bölü yirmi üç bölü üç.
E, üç kere yirmi bir, iki daha yirmi üç bölü üç. Doğrudur. Aferin. E, şöyle bir kime soralım? Efe Poyraz söyle bakalım. G'yi.
Hocam G on ile dördü çarpıyorum. kırk, üç ekliyorum. kırk üç, kırk üç bölü dört.
kırk üç bölü dört. Yumuşak G. Yumuşak G. Yağmur Karaduman'a söyledik. İsmail. Yumuşak G.
Yumuşak, yumuşak öğretmenim e, kırk üç bölü beş.
Bana bu soruları hiç sormadım.
kırk üç bölü beş. Doğrudur. H. H'yi de son olarak kim yapsın?
Hocam ben, ben hiç söylemedim buraya.
Hadi yap Bilal. Hadi yap. Sen yap Bilal. Hadi. H Bilal.
Hocam H deme.
H H.
Hocam otuz altı bölü altı.
otuz altı mı?
Hayır.
Şşt, hayır deme. Bilal otuz altı mı, emin misin? altı kere beş.
Ay hocam otuz dört bölü altı.
otuz dört bölü altı. Evet, doğrudur.
Hocam ben otuz altı yazdım zannettim. dördü yanlış yazmışım. altı yazmışım.
Aynen öyle bir hata olmuş. Sıkıntı yok ama.
Öğretmenim.
Heh.
E, Bilal her derste böyle. Hiç sırasını beklemiyor. Hep de şey almaya çalışıyor. Nasıl diyeyim böyle sıra sıra kendi sırasını beklemeyip belki de siz başkasını soracakken
Aa. Bence, bence şu anda Kerem, şu anda zaman kaybetmeyelim. L'den S'ye kadar. Haydi bakalım. L'den S'ye kadar. Şikayet etmeye gerek yok arkadaşımızı. L'den S'ye kadar hızlıca. L'den S'ye kadar hızlıca. Haydi bakalım. Az şikayet, bol ders. Haydi. Az süre vereceğim bunun için. Hızlıca. Herkes kaldırdı. Kerem seni de kaldıralım da kızma. Hadi bakalım. L'yi sen yap.
hocam e, N mi L mi?
L, L şu işte şey. L olan. L.
Tamam hocam. E, hocam L hocam yirmi dokuz bölü beş.
yirmi dokuz bölü beş doğrudur. M. Berat hızlıca. Ay pardon Kerem, bir daha bastım. Berat söyle.
Öğretmenim M on dokuz bölü dört.
on dokuz bölü dört. İsmail ne?
Hocam ne? yirmi beş bölü on bir.
yirmi beş bölü on bir. Efe O.
Hocam ben mi?
Evet Efe o.
dört ile dokuzu çarparım otuz altı eder. otuz altı ile sekizi topladım kırk dört. kırk dört bölü dokuz oluyor.
kırk dört bölü dokuz. Ee, hemen şöyle bir aşağılara atlayalım. Nisa Nur Sevim. Bugün hiç kaldıramadık seni ya. Nisa. P. Ay P diyorum. Ö. Nisa. Hayır. Nisa'dan ses gelmiyor. Hah geldi.
Buradayım öğretmenim.
Ö'nün cevabı evet.
Buradayım.
Tamam, Ö'nün cevabı.
yirmi altı bölü beş.
yirmi altı bölü beş. Güzel. Barış Karakış P.
P öğretmenim e, otuz yedi bölü altı.
otuz yedi bölü altı. R. R'yi de kim yapsın? Esma Nur Fidan. R.
seksen dört bölü sekiz.
seksen dört bölü sekiz. En zor olan kime gelsin? Kime gelsin? Kime gelsin? Zühre. S.
Ee, hocam yetmiş sekiz bölü on.
yetmiş sekiz bölü on. Zühre de yapmış oldu. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Aradaki kalan soruları da lütfen yapın. Ee, bugünkü dersimiz bu kadardı.
Hocam kitabı bitirmem.
Arkadaşlar, e, bugünkü dersimiz bu kadardı.